Arkadaşlar bugün kırtasiye alışverişimi çekiyorum. Hoppa. <laughs> Şimdi hepsini boşaltalım. Daha sürpriz var. Ben önceden böyle ismimi yazmıştım aslında. Da. Şimdi şöyle yanıma boşaltayım. Arkadaşlar bekleyin şimdi. Buradayım. Başlayalım. Birincisi böyle şey almışım. Sulu boya. Şöyle. Böyle içi böyle renkli renkli. Çok güzel. Ay elim sarı. Bunu resim yaparken kullanıyorum. Bir tane keçeli boya almışım. Tüm renkleri var. Ha, böyle yapıyorum. Böyle. Keçeli boya. Kilitleyelim şimdi. Kilitlenmesi biraz zor oluyor. Bir tane tahta kalem aldım ama kırmızı nerede? Şu an kırmızı gözükmüyor. Şimdi şöyle renklerine. Mavi ile siyah. Bir tane böyle pastel boya almışım. Şöyle çıkartayım size. Böyle. Pastel. Aa, düştü. Düştü. Bekleyin arkadaşlar. Böyle aldım. Şöyle gözümü kısın. Evet, bunu da koyduk eşyalarımızı yana. Böyle yapıştırıcı falan aldım. Şöyle ayıptır söylemesi oraları göstermeyelim. Böyle yapıştırıcı aldım. Aa, bombayı geldi. Bir tane de şöyle aldım. Bunu böyle derste çok kullanmıyorum ama ödev falan resimde kullanıyorum. Resimde pastel boya en özellikle benim favorim. Favorim bu arada. Bir tane şey, silgi aldım. Şöyle göstereyim size. Bütün renkleri var yani. Çok güzel, beğendim. Bir tane böyle makas aldım. Bunu makasları bazen hem resim hem de İngilizce'de kullanıyorum. Başka sözcük. Bunu da aldım.
Ters mi tutuyorum? Bu arada arkadaşlar ben yeni okuluma yazılacağım. Hüseyin Akdağ'a yazılıyorum. Emrullah Efendi okulundan gidiyorum ve böyle de bir tane resim defteri aldım. İsmimi yazmışım dedim ben size. Zaten önden ben çekmeyi unutmuşum. Bir tane de böyle suluk aldım. Böyle göstereyim. Tamam, nasıl kapanıyor? Buradan böyle kapanıyor. Buradan böyle kilitleniyor. Şuradan böyle de tutabiliyoruz. Hatta iki tane tutma yeri var. Bir tane böyle, bir tane de şöyle. Şimdi geçelim. İçine Allah'tan su doldurmuşum. Koymuşum ya. Derste böyle bazen evde o çektiğimde susuyorum. Bir tane daha böyle silgi aldım. Bayağı bir silgi <laughs> almışım. Bir tane böyle şey aldım. Neydi? Bunun ismi? Heh. Uçlu kalem almışım. Ya bir sürü silgi almışım ben. Silgi çizmişim. Ha. Böyle silgi var. Bir sürü silgi almışım. Heh. Bunu böyle derste şuraları falan yamuluyor diye onları böyle takıyorum. Sıkı oluyor. Ha, bir tane böyle aldım. Evet, yapıştırıcı bu da. Aa, <laughs> biz bunları unutmuşuz arkadaşlar. Bu biraz kopmuş. Yeşil aldım. Kırmızı kalemlere geldik. Küçük. Başka. Kurşun kalemi unuttuk. Aa, kalem kutusu. İçinde şey kalmış. Boş boş. Böyle ama ben yenilerini alacağım. Çantasını da göstereceğim. Çantamı da göstereceğim. Part 2'de çantamı da göstereceğim. Şu an çok vaktimiz yok. Bir tane böyle uç aldım. Yapıştırıcı, bir tane daha yapıştırıcı. Bir tane daha. <laughs> Hepsini aynı anda almışım. Pastel böyle bir tane daha almışım. Part 2'de öbürlerini gösteriyorum. Ve masamız böyle. Bunlara bakın. Bir sürü eşya var anne ben artık. Part 2'de görüşürüz. Öptüm. Bye bye.